Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için oldukça mutlu ve heyecanlı olduğunu görülen Hande Erçel muhabirler sohbet ettiği sırada sevgilisiyle ayrıldıkları yönündeki haberlerle ilgili konuştu. Erçel öyle bir şey kesinlikle yok diyerek haklarında çıkan söylentileri yalanladı. Güzel oyuncu şıklığı dikkatlerden kaçmadı. Hande Erçel Bürsin'in bazen çocuk yapma fikri geliyor aklıma ama önemli olan sorumluluk, şimdilik bu sorumluluk sadece fikir olarak kafamda açıklaması hakkında her şeyin zamanı var. Eğer olursa neden olmasın yanıtını vermişti güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Anında tüm Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili haberleri bilmek, duymak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.